Merhaba. Bugün seninle birlikte on sekizinci yüzyıl Osmanlı coğrafyasına, Erzurum'a doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Oldukça heyecan verici bir yolculuk olacak.
Kesinlikle. Amacımız o dönemin en parlak, en üretken zihinlerinden birinin, Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın dünyasına girebilmek. Elimizdeki kaynaklar da onun o devasa eseri Marifetname'yi inceleyen akademik çalışmalar.
Hı hı.
Misyonumuz da şu aslında, gökyüzündeki yıldızların, gezegenlerin hareketleriyle bizim karakterimiz, yani ruh halimiz, hatta kaderimiz arasında nasıl bir bağ kurulduğunu anlamak. Bu antik bilgelik on sekizinci yüzyılda nasıl zirveye ulaşmış onu görmek.
Kesinlikle. Ve bu, yani bu sadece bir astronomi veya astroloji incelemesi olmayacak.
Çok daha fazlası var değil mi?
Çok daha fazlası, İbrahim Hakkı'nın yaptığı şey çok daha katmanlı. O dönemin bilimini, yani gök cisimlerinin o matematiksel hareketlerini, inancını ve kadim bilgeliği alıp tek bir potada eritiyor. Bizim de görevimiz bu.
Yani bir nevi ruh haritası gibi mi?
Aynen öyle. Onun gözünden bakıp bir gökyüzü haritasının nasıl olup da bir ruh haritasına dönüştüğünü, evreni anlamanın aslında kendini anlamak için nasıl bir yola dönüştüğünü ortaya çıkarmak.
Harita. O zaman en temelden başlayalım. Kim bu Erzurumlu İbrahim Hakkı? Kaynaklar onu bir polimat, yani çok yönlü bir bilgin olarak tanımlıyor.
Evet, bin yedi yüz üç bin yedi yüz seksen arası yaşamış, mutasavvıf, şair, alim, her şey var.
Ama beni en çok etkileyen detaylardan biri ona Hafızül Kitap denmesi. Yani kitapları ezberleyen.
İnanılmaz bir şey.
Kendi ifadesiyle o başyapıtı Marifetname'yi tam dört yüz farklı kitaptan yararlanarak yazmış. Bu yani akıl almaz bir entelektüel çaba.
İnanılmaz, evet. Ve o dönemde bunu yaparkenki motivasyonu çok önemli. on sekizinci yüzyıl Osmanlısı bir geçiş, bir arayış dönemi.
Hı hı.
İbrahim Hakkı'nın amacı batıdaki gibi yeni bir bilimsel keşif yapmak değil. Onun derdi daha başka.
Ne peki?
Derdi, zaten var olan o devasa bilgi birikimini, İslam, Yunan, Fars geleneğinden süzülüp gelen her şeyi kendi çağının insanı için anlaşılır, sistematik ve en önemlisi anlamlı bir bütün haline getirmek.
Anladım. Yani bir nevi bir sentez çalışması.
Tam olarak. Bu yüzden eserin adı Marifetname, yani Marifet Kitabı. Marifet, ilahi hakikati bizzat deneyimleyerek bilmek demek. Yani bu kitap, evreni anlatarak aslında seni bir ruhsal yolculuğa çıkarmayı hedefliyor.
Peki, o ruhsal yolculuğa çıkmak için kullandığı evren modeli nasıl bir yer? Biliyoruz ki bugün bizim anladığımızdan e, epey farklı.
Çok farklı. Temelde dünya merkezli yani geosentrik bir model bu. Batlamyus'tan miras kalan ve binlerce yıldır kabul gören bir sistem.
Hani şu soğan zarları gibi olan.
Aynen. İç içe geçmiş göksel küreler var. İbrahim Hakkı bunlara eflak diyor. Bu kürelerin her birinde gezegenler yer alıyor ve hepsi ama hepsi dünyanın etrafında dönüyor.
Bir saniye, burası ilginç. Bu on sekizinci yüzyıl, yani Batı'da Kopernik ve Galilei fırtınası çoktan esmiş. Evrenin merkezinde dünyanın değil güneşin olduğu fikri artık yayılmış.
Evet.
Kaynaklarda İbrahim Hakkı'nın bu yeni teorilerden haberdar olup olmadığına dair bir şey var mı? Yani neden hala eski modeli kullanıyor? Bu bir tercih mi?
Çok yerinde bir soru. Kaynaklar Lale Devri ile birlikte Osmanlı'ya batıdaki bilimsel gelişmelerin gelmeye başladığını gösteriyor. Dolayısıyla haberdar olmaması düşük bir ihtimal.
Öyleyse.
Ama burada onun amacını tekrar hatırlamalıyız. Onun hedefi en güncel fiziksel modeli sunmak değil, amacı insan ile evren arasındaki o manevi ve sembolik ilişkiyi anlatan bir sistem kurmak.
Aa, anlıyorum.
Dünya merkezli model, insanın yaratılışın merkezi olduğu fikriyle birebir örtüştüğü için onun manevi anlatısına çok daha iyi hizmet ediyor. Yani bu bilimsel bir geri kalmışlıktan çok bilinçli bir felsefi tercih.
Anladım. Yani model amacın bir aracı aslında. Peki bu modelin detayları ne? Sadece iç içe geçmiş küreler mi var?
Detaylar çok zengin, dokuz ana küreden bahsediyor. En dıştaki küre, üzerinde zodyak kuşağının yani on iki burcun bulunduğu sabit yıldızlar küresi.
Tamam.
İbrahim Hakkı'nın dehası işte burada ortaya çıkıyor. İki farklı ilmi, ilmi hiyet yani matematiksel astronomiyle ilmi nücum yani astrolojiyi birleştiriyor.
Yani biri ne var, diğeri ne anlama geliyor diyor.
Harika özetledin. Biri gök cisimlerinin ne olduğunu ve nasıl hareket ettiğini söylerken, diğeri bu hareketlerin yeryüzündeki yani biz insanlar üzerindeki ne anlama geldiğini yorumluyor. Bu bütüncül yaklaşımı sayesinde de eseri fıkıh alimleri gibi dönemin en ciddi otoriteleri tarafından bile kabul görüyor, saygıyla karşılanıyor.
Tamam. Evren dediğimiz bu devasa katmanlı saat gibi işleyen bir makine. Ama İbrahim Hakkı'ya göre bu makine sessiz değil, öyle değil mi? Kaynaklardaki en şiirsel fikirlerden biri bu sanırım.
Kesinlikle. Ona göre bu kozmik düzen sessiz ve mekanik değil, canlı ve müzikal. Marifetname'de yirmi dört farklı gök küresinin dönerken canfeza namelerle,
Ruha can katan melodilerle.
aynen ruha can katan melodilerle Tanrı'yı zikrettiğini söylüyor. Bu bir tür göksel müzik, ilahi bir harmoni.
Müthiş bir fikir.
Hatta müziğe doğrudan tıbbı ruhani yani ruhani tıp adını veriyor.
Çünkü bu göksel melodilerin ruhlarımıza gıda, kalplerimize şifa verdiğine inanıyor.
Bu kürelerin müziği fikri inanılmaz. Yani evrenin sadece bir düzeni değil, bir ahengi, bir şarkısı var. Peki bu fikir ona mı özgü yoksa daha derin kökleri var mı?
Köklere indiğimizde Antik Yunan'a, Pisagor'a kadar gidiyoruz. Kürelerin harmonisi fikri çok eski. Ancak İslam düşünce dünyasında bu konu epey tartışmalı olmuş.
Öyle mi?
Tabii, mesela Elkindi gibi filozoflar bu fikri benimserken, Farabi ve İbn Sina gibi dev isimler gezegenlerin fiziksel olarak duyulabilir sesler çıkarmasının mümkün olmadığını savunmuş. Onlar daha çok sesin matematiksel ve fiziksel doğasına odaklanmışlar.
İbrahim Hakkı'nın tarafı belli o zaman.
Kesinlikle. O, bu yüzlerce yıllık tartışmada bilinçli olarak Pisagorcu ve Elkindici tarafı seçiyor. Çünkü onun için evrenle insan arasında ahenkli, titreşimsel bir bağ kurmak her şeyden daha önemli.
Peki bu güzel, şiirsel ve ahenkli evren bizimle, yani sıradan insanla nasıl bir bağ kuruyor? Bu devasa göksel mekanizma benim gündelik hayatımı, karakterimi nasıl etkiliyor? Sanırım işin astroloji kısmı burada başlıyor.
Tam olarak burada başlıyor ve anahtar kelime dört temel element. Anasırı arba, yani ateş, toprak, hava ve su.
Klasik dört element.
Evet, İbrahim Hakkı'ya göre evrendeki her şey gibi insan bedeni de bu dört elementten oluşur. Her elementin de iki temel niteliği var. Sıcak veya soğuk, kuru veya yaş. İşte bu elementlerin ve niteliklerin doğum anındaki göksel konumlarla birleşime bizim doğuştan gelen fıtratımızı yani mizacımızı belirliyor.
O halde bunu biraz somutlaştıralım. Kaynaklarda burçlarla ilgili detaylı analizler var. Hepsini tek tek saymak yerine belki birbirine zıt iki örnek üzerinden gidebiliriz.
Harika fikir.
Mesela bu sisteme göre bir su burcu ile bir toprak burcu arasındaki temel farklar neler olurdu? Diyelim ki yengeç ve oğlak.
Harika bir karşılaştırma olur çünkü zodyakta birbirlerinin tam karşısında dururlar. İbrahim Hakkı'nın sistemine göre gidelim, yani Seretan bir su burcudur. Elementi su olduğu için temel doğası soğuk ve yaştır. Yönetici gezegeni de Ay'dır, yani Kamer.
Bu kombinasyon ne anlama geliyor peki?
Hassas, duygusal, ailesine ve yuvasına düşkün, koruyucu bir mizaç veriyor. Ancak bu mizacın gölge tarafı da var. Aşırı alınganlık, melankoliye yatkınlık ve sürekli değişen ruh halleri.
Anladım. Yani İbrahim Hakkı'nın astrolojisi aslında bir tür karakter analizi, bir teşhis aracı gibi.
Yengeç mizacının potansiyel zayıflığına aşırı duygusallık teşhisi koyuyor.
Aynen öyle.
Peki tasavvuf burada nasıl devreye giriyor? Yani tedavi ne olurdu?
İşte sistemin kilit noktası bu. Tedavi, o potansiyeli doğru yöne kanalize etmek. Tasavvuf yolu, yengeç mizacına der ki, duygusallığın senin zayıflığın değil, gücün olabilir.
Hmm.
Bu derin hislerini sadece kendi küçük dünyana hapsetme, bu şefkati, bu koruma içgüdüsünü ailenden taşıp bütün yaratılmışlara yönelt. O zaman bu aşırı duygusallık değil, rahmet ve merhamet olur.
Yani potansiyel bir kusuru manevi bir erdeme dönüştürme sanatı bu. Çok güçlü bir fikir.
Kesinlikle.
Peki karşı kutuptaki Oğlak, yani Cedi için durum ne? Onun teşhisi ve tedavisi nasıl olurdu?
Oğlak bir toprak burcudur. Doğası soğuk ve kurudur. Yönetici gezegeni ise Satürn'dür, yani Zühal. Bu da ona sabır, disiplin, sorumluluk duygusu, ciddiyet ve büyük bir hırs verir.
Yani tam bir proje insanı.
Aynen. Plan yapar, inşa eder, zirveye ulaşmak ister. Bunlar harika özellikler. Fakat gölge tarafı nedir? Katılık, esnek olamama, aşırı maddeci bir bakış açısı, duygusal olarak soğukluk ve merhametsizlik potansiyeli. Hırsının kurbanı olup kalbini katılaştırma riski taşır.
Anlıyorum. Yani onun manevi mücadelesi de tamamen farklı bir alanda. Peki onun için tasavvufi reçete ne olurdu?
Reçete şu olurdu. Disiplinini ve sabrını sadece dünyevi hedefler için değil, manevi yolculuğun içinde kullan.
Hı hı.
İnşa etme yeteneğini sadece kendine bir kariyer değil, topluma faydalı olacak kalıcı eserler bırakmak için kullan. O ciddiyetini, o sorumluluk bilincini Hakk'a karşı kulluk görevlerinde göster. Hırsını, nefsini terbiye etme hırsına dönüştür.
Yani her mizaç için farklı bir manevi patika çiziliyor. Astroloji hangi patikada yürüyeceğini gösteren bir harita haline geliyor adeta.
Tam olarak bu.
Bu müthiş bir sistem. Yani modern popüler astrolojinin aksine sen şusun bitti demiyor. Daha çok senin başlangıç noktan, potansiyellerin ve zorlanacağın alanlar bunlar. Şimdi bu malzemeyle ne yapacağın sana kalmış diyor.
Kesinlikle.
Ama bu da en temel soruyu akla getiriyor. Kader ve irade meselesi. Eğer mizacımız yıldızlar tarafından doğum anında belirleniyorsa, bizim özgür irademiz bunun neresinde? Her şey önceden yazılmış mı?
Bu, İslam düşüncesinin en temel ve en karmaşık sorularından biri. İbrahim Hakkı'nın cevabı çok katmanlı ve zarif.
Ona göre göksel etki yani tesiri feleki senin kader çerçeveni çizer.
Kader çerçevesi.
Evet, bu doğuştan getirdiğin potansiyeller, eğilimler ve zayıflıklardır. Ancak bu çerçevenin içinde nasıl hareket edeceğin, hangi rengi seçeceğin, hangi yolu izleyeceğin tamamen senin irade-i cüziyene, yani sınırlı ama gerçek olan özgür iradene bağlıdır.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Doğum haritan sana poker masasında dağıtılan kartlar gibidir. Elindeki kartları sen seçmedin, onlar sana verildi. Belki elin çok güçlü, belki de çok zayıf, bu senin kaderin.
Evet, bu güzel bir benzetme.
Ama o kartlarla nasıl bir oyun oynayacağın, ne zaman pas geçip ne zaman rest çekeceğin tamamen senin iradene, bilgine ve çabana bağlı.
Bu harika bir benzetme. Tam olarak bunu söylüyor. O manevi çabaya da mücahede ediyor. Yani nefsinle mücadele etmek.
Anladım.
Ateş elementinin verdiği öfke potansiyeliyle doğmuş olabilirsin. Bu senin elinde değil. Ama o öfkeyi yıkıcı bir güce mi, yoksa haksızlığa karşı duran bir cesarete mi dönüştüreceğin tamamen senin seçimindir. İşte bu yüzden onun sisteminde astroloji bir kehanet veya falcılık aracı olmaktan çıkıyor.
Bir bilgelik aracına dönüşüyor.
Aynen, kendini tanıma ve ahlaki olarak olgunlaşma yolunda bir bilgelik, yani hikmet aracına dönüşüyor.
Özetle on sekizinci yüzyıldan bir bilgenin zihninde çıktığımız bu yolculukta gördük ki evren, insan ve ilahi olan arasında kopmaz, ahenkli bir bağ var. Erzurumlu İbrahim Hakkı için astronomi evrenin nasıl işlediğini, astroloji bu işleyişin yeryüzünü ve insanı ne şekilde etkilediğini ve tasavvuf da neden böyle olduğunu ve bu konuda bizim ne yapmamız gerektiğini açıklayan, birbiriyle mükemmel bir uyum içinde çalışan bütüncül bir sistemdi.
Ve tasavvuf da. Aynen öyle. Her şey birbiriyle konuşuyor. Ve sana üzerinde düşüneceğin son bir düşünce bırakalım.
Lütfen.
Kaynaklarda İbrahim Hakkı'nın kozmik zaman anlayışından da bahsediliyor. Ona göre evrenin tam bir döngüsü, yani presesyon döngüsü yirmi beş bin iki yüz yıl sürer. Ve bu büyük döngü tamamlandığında denizlerin ve karaların yer değiştireceğini, bütün alemin işlerinin baştan ayağa değişeceğini söylüyor.
Kozmik bir sıfırlanma anı gibi.
Evet, tam olarak. Gezegensel düzeyde büyük değişimlere tanık olduğumuz, ekolojik krizlerden bahsettiğimiz günümüzde on sekizinci yüzyıldan bir alimin bu kadar geniş, kozmik zaman ölçekleriyle düşünmesi ve insanlığın kaderini göklerin bu devasa döngüleriyle bu denli iç içe görmesi sence ne anlama geliyor?